Bu sabah çok enerjik, pozitif kalktım. Güzel bir topladım. Camı, pencereyi açtım. Çok güzel bir güneş vardı bugün. Onun için evi havalandırmak istedim. Ev bir yandan süpürülürken ben de lavaboları temizledim. Benim için evin en önemli yeri banyodur. Banyo temizse ev de temizdir. Evi böyle sildim. Balkona geçtim hemen. Balkonu süpürdüm. Biraz saç tüyü vardı. Onları temizledim. Dereotlarımla maydanozları suladım. Kedinin kum kovasını temizlemiştim. Sabah yıkadım. Kumları çok kokuyor. O yüzden sık sık yıkamak gerekiyor. Böyle kumunu değiştirdim. Tertemiz yeni bir kum koydum. Kedinin kumunu kışın küvetin içine koyuyorum. Çünkü temizlemesi daha rahat oluyor. Yazın balkona koyuyorum. Bu arada kargom geldi. İnternetten birkaç alışveriş yapmıştım. Hemen onları açayım dedim. Mantı kalıbı aldım böyle. Kolay bir pratik bir şeymiş. Krep tavası aldım. Bir de lavaş yapmak için böyle bir ezici vardı, onu aldım. Bir yıl aradan sonra Sıla Avustralya'dan geldi. İlk önce Türkiye'ye gitti. Bir iki ay orada kaldıktan sonra yengesi